Lan bana cevap ver cevap. Sen Şimşek McQueen'i niye kovalıyorsun lan? Lan bana bağırma bak kardeşim, seni burada paramparça ederim ha. Arkadaşlar hatırlarsanız Şimşek McQueen'in tarlaya girdiği bölümde bu pislik şey Şimşek McQueen'i kovalamıştı. Ben de intikamını almaya geldim. Bizim tarlada da var bundan bir tane. Dedim hayırdır, traktörün bekçiliği sana mı kaldı kardeşim? Bugün köydeki tarlaya geldim. Ne var ne yok diye bakayım dedim arkadaşlar. Sabahtan beri de çalışıyorum. Yani bayağı araba kullandım burada. Tabii şimdi diyeceksiniz ne arabası kardeşim, burada ne kullanabilirsin? Yani o kadar merak etmenize gerek yok. Şurada gördüğünüz gibi müthiş bir el arabamız var. Son model iki bin yirmi iki model el arabası arkadaşlar. Böyle içine atıyorsunuz ne lazımsa götürüyorsunuz. Ama güzel yanlıyor, haberiniz olsun. Kullanmak isteyenler varsa bizim tarlaya beklerim arkadaşlar. yedinci el arabası dünya şampiyonasına sizi de bekleriz. Abi ben yavaştan çıkıyorum, dedemin arabayı alıp haber verirsin herkese.
Tamam kardeşim, kolay gelsin, sağ olasın.
Dedemin arabası da burada bir yerdeydi arkadaşlar. Dedemin arabasını ben bir güzel modifiye etmiştim köyde takılırım diye. Arabayla şimdi piyasaya çıkacağım bu köy civarlarında. Bakın şimdi arkadaşlar arabanın tatlılığına bakın, şuna bakın. Ey maşallah ey ya. Dedemin Megane ikisi var arkadaşlar. Ben bunu birazcık böyle genç paket yaptım. Arabaya bayağı bir modifiye bastım arkadaşlar. Yeni jantlar taktırdım, farları kararttım falan, böyle hoş oldu. Araca yavaştan binip bir çalıştıralım. Bismillah. Şöyle bir çalıştıralım aracımızı. Oy maşallah, sese bak. Camlarımızı da açalım arkadaşlar. Hava zaten sıcak biliyorsunuz ki. Kaç saattir de çalışıyorum, sıcaktan yandım arkadaş ya. Çok tatlış bir Megane ikisi var dedemin. Güzel modifiye ettiğimizi düşünüyorum. Aracın içine pek bir şey yaptıramadık ama arkadaşlar. Galiba dedemin eski ses sistemleri var ama onu da zamanında dedem yaptırmış. O yüzden çok da kötü olacağını düşünmüyorum. Sonuçta stok ses sistemi değil. Arabada bakalım gidişi nasıl? Dedem arabanın motoruna iyi bakmış mı? Şimdi hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Erken saatlerde geldim buraya çalışmaya. Böyle bir saat kadar çalıştım. Benim için yeter arkadaşlar. Ben zaten çalışmayı seven bir adam olmadığım için öyle çok fazla vaktimi köyde geçiremezdim. O yüzden hemen kaçıyorum arkadaşlar. Bir saat çalışıp şöyle makaslara girelim bakalım. İyi kaçıyor ha. Ey maşallah ey. Dedem arabaya iyi bakmış arkadaşlar. Bak bak şu kaçışlara bak be. Kardeşim hadi çekil biraz. Açsana lan yolu. Lan köyden geldim, bağdakini kovuyorum bak. Lan adam olun lan, beni deli ettiniz, ağzına vurduklarım size. Uy ne güzel geçtik lan öyle ikisine de dokunmadan. Ya biz bu işi yapıyoruz arkadaşlar. Woohoo! Yanlıyor lan bu. E tabi mazotu bol bulduk. Devri yüksek kullanıyoruz arkadaşlar. Arabayı bağırta bağırta. Yalnız dedeme egzozla taktırdım ya, ne güzel sesi var arabanın, duyuyorsunuz değil mi? Dedeme egzozla taktırdım deyince yanlış oluyor. Dedemin arabasına taktırdım arkadaşlar. Dedemin egzoza ihtiyacı yok. Yalnız ne güzel gidiyor lan arabası. Ay maşallah ya. Telefon çalıyor, bir dedem arıyor. Bir açayım bakayım ne diyor ya. Alo dedeciğim.
Kerem neredesin ya?
Dede senin tarlaya gittim birazcık sabahtan, oralara baktım.
O ses neydi Kerem?
Yok bir şey dedeciğim, yok bir şey, sıkma canını, ben ayağım takıldı ya.
Ha, benim arabayı gördün mü?
Dedeciğim ben senin arabayla tarlaya geldim, sıkıntı olmaz değil mi?
E, acil gitmem lazım, o arabayı getir. Bizim Mahmutlarla buluşacaksın bugün ya. Niye arabayı alıp gidiyorsun?
Tamam dedeciğim, getiriyorum ben arabayı, sıkıntı etme, on beş dakikaya oradayım.
Hadi acele et lütfen. Dikkatli getir ha bak. Acele edeceğim diye vurma bir yerlere.
Yok dedem ya, ben vurur muyum hiçbir yere ya?
Ha, aferin evladım, Hadi kal sağlıcakla.
Sen de dedeciğim, hadi görüşürüz. Lan adam arabaya ne oldu diye soruyor. Arabaya yandan girdiler zaten dede. Oo, arabanın içinden geçtim ben ya. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Yaptırırız hemen onu gitmeden iki dakika. Pastacılayla hallolur ya bu, bir şey olmaz, sıkıntı yok. Yalnız dedem de tam buluşacak günü bulmuş kardeşim. Ben köye geliyorum dedemleri göreyim diye adam benden kaçıyor. En sevdiği torunuyum sonuçta, benden kaçıyor ya. İşte en sevdiği torun olmak böyle bir şey arkadaşlar. Adam beni görmeye bile tahammül yok. Woohoo! Yanlayarak dönüyor ana. O Mahmutları da hiç sevmem zaten kardeşim. Mamutlar ya. Lan mamutları seviyorum, Mahmutları sevmiyorum kardeşim. Dedemin arkadaşlarıyla bir türlü anlaşamıyorum. Bana hep şakalar yapıyorlar kötü kötü. Kalbimi kırıyorlar. Dedem de gülüyor ya. Sonra eve gelip dalga geçiyor benimle. Ben anlamıyorum ki arkadaşlar. Böyle bir bağımız var dedemle aramızda. Ulan köy yollarında araba sürmeyi özlemişim kardeşim ya. Şu yolların tadı bir başka oluyor ya. Şuraya bak. Yavaştan müziğimizi de verelim kardeşim. Bugün hiç daha müzik açmadık. Hayret ya. Ben de diyorum bir eksiklik var ama eksiklik neydi acaba? Ver müziği kardeşim. İşte bu ya. Yanlaya yanlaya dönerim bak burada. Woohoo, işte bu. Bismillah. Anam anam anam. Toprakta bak rally yapıyoruz. McQueen gibiyiz abi. Sağa dönmek için sola kırıyoruz arkadaşlar. Burada ne oluyor lan? Neyi bekliyorsunuz birader? Böyle geçsenize şuradan ya. Enayi misiniz lan siz? Ne diyordu arkadaşlar? Sağa dönmek için sola kır diyordu değil mi? Deneyelim bakalım şunu. Ben buradan sağa döneceğim. Bunun için sola kırıyorum. Hazır mıyız arkadaşlar? üç, iki, bir. Woohoo! Yol arkamda kaldı. Ufak bir anlaşmazlık oldu arkadaşlar orada. McQueen'den özür diliyorum. Bir dahakine umarım başarılı olurum McQueen abi. Allah! Oo! Oradan geçtikten sonra buna neye vurdum ya? Oğlum ne güzel yerler buralar. Çok sevdim ben buraları. Tamam, makaslara gel. Ah! Şuradan makaslara girelim şöyle şehir içinde kardeşim. Polisin yanında makaslara giriyoruz. Hareketlere bak ya. Kafayı yedik oğlum biz. Giren dedeye gireceği için tabi bizlik bir sıkıntı yok değil mi arkadaşlar? Woohoo! Ne güzel yanladım lan.
Sene doksan iki burada Megane iki yoktu kardeşim. Hele modifiyeli Megane ikiyi bulabilene aşk olsun. Buranın ilk modifiyeli Megane ikisini biz yaptık kardeşim. Bu aradan da böyle geçince wow bir alamet geldi. Woo!
Arkadaşlar burada sanayi varmış galiba. Ben şuradaki sanayiye bir gideyim de dedemin arabayı yaptırmamız lazım. Gelirken hatırlarsanız bir tane kamyon bize soldan girmişti. Onu bir yaptıralım şurada. Selamünaleyküm abi. Bizim arabayı solda bir vuruk vardı abi, onu halledelim.
Tabii kardeşim sen çek böyle biz hallederiz onu ya. Ne zamana lazım?
Hemen şimdiye lazım abi ya.
Niye acele ettiriyorsun oğlum bize?
Allah abi arabayı dedem bekliyor. Evet arkadaşlar bence on numara yapıldı araba. Kaldığımız yerden devam edebiliriz. Eline sağlık abicim.
Ne demek kardeşim her zaman.
Şöyle geçelim arabaya yavaştan. Birazcık yanlayalım da araba kendine gelsin. Ver yanı şurada. O bak bak nasıl yanlıyor, kurban oldum. Toprak yolda yüzde gitmek de ayrı bir manyaklık arkadaşlar. Yolu bir çıkışımız var, bir de girişimiz. Bismillah. Şuradan bir tane de çiçek alalım dedeme arkadaşlar. Hediye götürürüz. Bunlar ne yapıyor lan burada?
Ahmet duvarın güzelliğini görüyor musun ya?
Allah kardeşim ben de müthiş bir duvar yapmışlar. Taksi buradan mı geçiyor acaba?
Abi taksi için buraya bakmanız lazım ya.
Biri bize mi söyleniyor Ahmet?
Valla bilmiyorum ama ben hala taksi göremiyorum ya. Duvar var kardeşim.
Kolay gelsin abicim. Böyle ruh hastalarıyla uğraşmak zordur ya. Abi bana bir çiçek sarsana şuradan sana zahmet.
Anne de tütün ister gibi. Ne biçim istiyorsun kardeşim ya?
Bir tane böyle hediyelik çiçek ver bana abi.
Tabii kardeşim, hangi renk olsun?
Allah, pembe olsun abi.
Hemen getiriyorum kardeşim, bir saniye.
Eyvallah abi, sağ olasın. Ne kadar ücretimiz?
yedi yüz elli altı lira.
Ulan ne demek yedi yüz elli altı lira bir çiçeğe?
E kardeşim yol üstünden almasaydın sen de. <laughs> Başka çaren yok.
Ya siz fırsatçılardan bıktım ya. Allah cezanızı vermesin sizin ya. Yeter ya.
Yani bir de laf mı ediyorsun gibi köpek.
Arkadaşlar dedemin gönlünü almak için çiçek alayım dedim. Dedem yüzünden battım arkadaşlar. Adamın arabasını aldık, borçlu çıktık ya. Ulan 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 değmeden gidiyor mu lan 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 lan. Oğlum, ne biçim gidiyorlar adam. Hey! Lan biz kafayı yemişiz kardeşim. Oradan öyle gidilir mi lan? Tutmayın lan beni. Hızlı şoförlerden kim kaldı kardeşim? Dedem bu arabanın hakkını böyle veriyor mudur acaba? Allah Allah. Arabayla bulduğumuz her deliğe girdik neredeyse arkadaşlar. Yok böyle bir şey ya. Radyoda da mal mal müzikler çalıyor yine. Hayat Mix koptu. Ben de diyorum nasıl böyle makaslar atıyorum. Hayat Mix kopmuş yine, bizi de kopartıyor kardeşim ya. Allah burada yol daralıyor. Anam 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 anam. Oy, iyi durduk ha. Alo dede, ne oldu ya yine?
Nerede kaldın Kerem ya?
Ya dede ufak bir aksilik çıktı, ben geliyorum. Sıkıntı yok ama üzülme, ben geliyorum, yoldayım.
Acele et ya. Mahmutlar çaldırıp duruyor ya.
Tamam dede, geldim.
Tamam evladım.
Lan adama da bir şey diyemiyorum. Ufak aksilikler çıkıp duruyor. Ne yapalım dedecik. Radyoda da Şanışer çalıyor arkadaşlar. Oy oy köprüye bak.
Susmayı bırakıp söyle dedi güz. Belki denize ay vurur yine.
Ne güzel bir köprü lan burası, böyle sağımız solumuz yayla. Lan burada yine yol daralıyor. Aa! Ne oluyor? Fren yok, fren yok, fren yok, fren yok. Ananın.
Yavaş gel gerizekalı.
Milletin ağzına malzeme dolduk ya. Yalnız güzel mekanmış ha. Buraya bir ara gelelim. Dedikoducu tayfa da orada oturuyor.
Ha buranın Karadeniz havaları var bildiğin ya. Açalım Karadeniz müziklerimizi de öyle gidelim. Burada böyle yanlar mıyız? Woo! Yanlaya yanlaya. Hey gidi Karadeniz, ver gazı. Karadeniz'in gücü adına. Avşak. Wallride bile yapar.
İki sebebi vardır. Birisi karlı dağlar, birisi nazlı yarım.
Ula buralarda da full yol çalışmaları yapıyorlar ha. Buralar yenileniyor herhalde arkadaşlar.
Abicim ben buradan sola döneceğim de beni bir alsanız ya. Abi ben aradan girebilir miyim? Haydi haydi. Gireyim şuradan bir dur, gelme lan.
Ya niye geliyorsun üzerime?
Lan sen üzerime geliyorsun. Abicim Allah aşkına durun da gireyim şuradan ya. Kafanıza vurayım sizin ya. Lan sokağa almıyorlar bizi. Kafayı yiyeceksin ya. Yapıştır devam.
Avşak ha.
Lan yolların güzelliğine bak ya. Tam şu an kendimi Karadeniz'de hissettim. Anam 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 yanlıyoruz da. Vallahi burada yol yok ama yol varmış gibi devam edebiliyoruz kenardan kenardan. Geçer miyiz? Geçer miyiz? Geçer mi? Ananı avradını, adama ne oldu lan? Oo!
Uçuyor.
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın.
Arkadaşlar ölüm hava yolları var mı gelmek isteyen ölüm hava yollarına? Dedişkom neredesin dedişkom? Ha ha tam da müzik coşmuşken böyle olmadı ya. Ulan neyse yapacak bir şey yok artık arkadaşlar. Dedemin oraya çekelim arabayı. Adam beni bekliyor burada zaten dikilmiş ya. Hadi koyna dedeciğim haydi. Woohoo!
Kalk konuşma gibi, ver şu anahtarımı.
Anahtar arabanın üzerinde ya, hadi dede yürü.
Hadi Allah'a emanet ol o zaman, gidiyorum ha.
Evet arkadaşlar, dedeme yine arabayı bıraktığımıza göre biz de ne yapalım artık, buralarda bir yerlerde takılırız. Arabasız kaldık. Başka da tanıdığım yok buralarda. Neyse yapacak bir şey yok. Gider internet kafeye oyun oynarım kardeşim. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Farklı oyun videoları isteyenler varsa açıklamada bulunan Harry Potter kanalına abone olabilirler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.